Geldiniz. Bugün sizlere Suppify'ın müşteri desteğinde nasıl değer yarattığını adım adım gösteriyor olacağım. Suppify müşteri destek süreçlerini AI ile otomatikleştiriyor. Böylece müşterileriniz saniyeler içinde yanıt alıyor. Ekiplerinizin iş yükü azalıyor ve maliyetleriniz düşüyor. Üstelik sistem her etkileşimden öğrenerek zamanla daha da akıllanıyor ve size değerli içgörüler sunabiliyor. Kısaca özetlersek Suppify ile hız kazanıyor, maliyetleri optimize ediyor, içerik eksikliklerinizi tespit ediyor ve tüm bunları kod yazmadan dakikalar içinde canlıya alabiliyorsunuz. İlk olarak dashboard ekranıyla karşılaşıyoruz. Burada toplam bot sayısını, konuşma sayılarını ve özet metriklerini görebiliyorsunuz. Doğrudan ilk botunuzu oluşturmaya yönlendiriyor. Bir bot oluşturmak gerçekten birkaç adımdan ibaret. Önce botun adını ve açıklamasını giriyorsunuz. Ardından AI modelini seçiyorsunuz. Burada botunuza bir persona da atayabiliyorsunuz. En kritik noktalardan biri ise sistem promptu. Botun rolünü, üslubunu ve sınırlarını tanımladığımız alan burası. Ben örnek bot üzerinden ilerleyeceğim. Botumuzu oluşturduktan sonra sıra bilgi bankasına geliyor. Burada ister text, ister doküman, ister bir web sitesi ekleyerek botu eğitebiliyorsunuz. Yüklediğiniz içerikler hızlıca işleniyor ve bot eğitiliyor. Bir örnek dosya eklemiştim. Burada hazır statüsünde görebilirsiniz. Bu noktadan sonra test aşamasına geçebiliyoruz. Buradan testimizi yaparak botumuzu dokümana ne kadar hızlı yanıt verdiğini görebiliriz. Ben örnek bir konuşma chat akışı eklemiştim. Onun üzerinden ilerleyelim isterseniz. Test ettiğimizde botun verdiği yanıtların hangi dokümandan geldiğini, güven oranını, kategori bilgisini görebiliyoruz. Ayrıca bot cevap veremediği noktaları işaretleyerek sizlere içerik eksikleriniz konusunda da bilgi veriyor. Yani sadece yanıtlamakla kalmıyor, aynı zamanda sizi geliştiren bir partner gibi çalışıyor diyebiliriz. Biraz daha derine inmek istersek gelişmiş özellikler kısmında niyet bazlı yanıt stratejilerini görüyoruz. Üç farklı strateji sunuyoruz. Direkt yanıt, rehberli yanıt, bir örnek açayım hatta sizler için. Direkt yanıt, rehberli yanıt ve otonom karar gibi seçenekler sunuyoruz. Böylece hem maliyetlerinizi hem de müşteri deneyimini kendi ihtiyaçlarınıza göre dengeleyebiliyorsunuz. Buna ek olarak bilgi güven eşiği ve aciliyet hesaplaması ve fallback mekanizmaları sayesinde botun karar alma sürecini tamamen sizin kontrolünüze bırakıyoruz. Destek ekip yönlendirmesi mevcut. O tarafa geleyim sizler için. Tabii ki her durumda otomasyon yeterli olmayabiliyor. Böyle bir durumda devreye destek ekip yönlendirmesi giriyor. Belirlediğiniz deneme sayısını aştığı zaman kullanıcı otomatik olarak canlı desteğe aktarılabiliyor. İsterseniz iletişim bilgileri topluyor, isterseniz doğrudan bir agent'ı sohbete dahil edebiliyorsunuz.
Şimdi biraz daha kişiselleştirme kısmına bakalım. Personalar ekranında hazır seçeneklerimiz var ama dilerseniz kendi özel personalarınızı oluşturabilirsiniz. 10 parametre üzerinden botun üslubunu, yaklaşımını ve karakterini markanıza uygun şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunun bir adım sonrasında ise tasarım ekranımız geliyor. Burada botunuza avatar ekleyebilir, isim verebilir, görsel olarak tamamen markanıza uygun hale getirebilirsiniz. Elbette Suppify tek başına değil, mevcut iş akışlarınızla birlikte çalışmak üzere tasarlandı. Örneğin SMTP entegrasyonu ile gelen e-mailleri analiz edip size özet çıkarabiliyor. Ayrıca Zendesk veya Zoho gibi platformlar hazır konnektörlerimiz sayesinde birkaç adımda bağlanabiliyorsunuz. Son olarak analitik tarafına bakalım. İçgörüler ekranında toplam oturum, yanıt kalitesi, güven skorları gibi metrikleri izleyebiliyorsunuz. Session'ları kategorize edildiği için en çok hangi konularda talep aldığınızı net şekilde takip edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Usage ekranı ise maliyet takibini çok şeffaf yapıyor. İsterseniz toplamda, isterseniz bot bazında tüketimlerinizi görebiliyorsunuz. Özetle Suppify yalnızca müşteri destek süreçlerini otomatikleştiren bir chatbot değil, aynı zamanda size maliyet avantajı sağlayan, içerik eksikliklerinizi raporlayan ve müşteri deneyimini sürekli geliştiren bir platform. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa her zaman bizlere ulaşabilirsiniz.